Özellikle Irak ve Suriye'de P K K ve Y P G'ye ait olan bütün altyapı, üst yapı, tesisleri, enerji tesisleri bundan sonra güvenlik güçlerimizin, silahlı kuvvetlerimizin, istihbarat unsurlarımızın topyekün meşru hedefidir.
Hakan Fidan ardı ardına gelecek operasyonların ilanını işte bu cümlelerle yapmıştı. Bu aslında terör örgütlerine değil, terör örgütleriyle birlikte hareket eden Amerikan askerlerine bir uyarıydı. Bölgeden çekilin, vuracağız mesajını verdi. Hemen sonrasında ise Türk SİHA'ları bölgede tarih yazdı. Petrol noktaları, teröristlerin tedavi edildiği binalar, enerji merkezleri birer birer vuruldu. Sadece üç günde elli sekiz hedef imha edildi. Hem İran hem de Suriye'nin kuzeyinde teröristlerin inlerine kadar girildi. SİHA'larımız Amerikan askerlerinin üstünde uçtu. Düşürülen Anka S SİHA için T S K bizim envanterimize kayıtlı bir SİHA değil dedi. O gün MİT'in de operasyonlara başladığını bütün dünya anladı. Amerikan askerlerinin önünde iki yol vardı. Ya baş kaldırıp başlatılan operasyonlardan nasiplerini alacaklardı ya da bölgeden çekilip Türkiye'nin yapacağı harekatların önünü açacaklardı. Bu süreçte Hakan Fidan, Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve Y P G'yi desteklemekten vazgeçin diyerek Amerika'ya ikinci bir uyarıda bulundu. Çünkü Türk ordusu durmayacaktı. Düşürülen SİHA sonrası Pentagon defalarca NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız mesajları verirken Amerika merkezli uluslararası koalisyon isim vermeden Türkiye'yi hedef alan bir paylaşım yaptı ve güçlerimizi tehlikeye sokan tehditlerle karşılaştığımızda meşru müdafaa hakkımızı kullanırız ifadesi kullanıldı. Gönderide Türkiye'nin ismi geçmese de operasyonlardan ve bahsedilen bölgelerden anladığımız kadarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri hedef alındı. centcom terör örgütleriyle kol kola girerek başka bir terör örgütüne karşı mücadele ettiğini savunuyor. Halbuki NATO müttefiki Türkiye ile birlikte hareket etseler hem DAEŞ'ın hem de P K K'nın kökü kazınacak. Ancak bu Amerika'nın çıkarlarına ters. Çünkü DAEŞ'le mücadeleyi paravan olarak kullanarak Suriye'deki petrol kuyularından milyonlarca dolar gelir elde ediyorlar. Peki bu açıklama sonrasında biz ne yaptık derseniz cevabını sahada yapılan hava harekatlarıyla verdik. on dört terörist gece saatlerinde etkisiz hale getirildi. centcom ise Türk ordusunun P K K Y P G terör örgütüyle mücadeledeki kararlılığı karşısında geri adım attı ve Türkiye'yi tehdit etmek için yayınladığı bildiriyi yayından kaldırdı. Aslında Pentagon'a ya da Beyaz Saray'a karşılık CENTCOM'un bu tavrı ilk değil. Trump'ın başkanlık dönemini hatırlayalım. Trump Suriye'den çekilmek istemiş ancak centcom komutanı Trump Suriye'den çekilme konusunda bize danışmadı diyerek bölgede kalmaya devam edeceğini ilan etmişti. Amerika ordusu içinde farklı güç odakları arasında bu çatışmalar sık sık yaşanıyor. Birileri Y P G'yi koruyacağım diye Türkiye'yi tehdit edip Y P G'ye taahhüt verip Türkiye'nin üstüne salarken bunun misli acısı Y P G'den çıkıyor. Sonrasında da edilen büyük laflardan dönülüp yapılan paylaşımlar siliniyor.